Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok ama çok ama çok iyiyim. Arkadaşlar şimdi şöyle ki <coughs> bu benim kaçıncı videom ben bilmiyorum. Şu an neden sessiz konuşuyorum? Çünkü benim biliyorsunuz Tanem ile Turan halleri ama Tura çok bu kanalda gezinmeyecek. <laughs> Çünkü o büyüyene kadar bu kanalda gezinmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü büyüyene kadar Tura şu an çok yaramaz. O yüzden arkadaşlar bu telefonu kesinlikle benden alır. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte kendi başıma bir konuşma yapmayı dilerim. İnşallah. Yani inşallah elimden kapmazlar, almazlar. Şimdi bu bir ilk konuşma falan olabilir. Bu arada ben o ilk video yaptığımda 8, 7, 7, 8 yaşlarındaydım. Şimdi 10 yaşındayım. Büyümüşüm. Kaç sene olmuştur ki o zaman? 3 sene olmuş. 3 ya 2. 2 mi yok? 3, 3, 3, 3 evet. 7 yaşındayken açmışım. 3 sene olmuş. Ne diyelim? Ne yapalım? Var ya şöyle bir şey oldu. 50 TL orijinal kalem aldım. 2 haftada bozuldu ya, şaka gibi ya. Basılmıyor abi ya. Sinirim bozuldu. Arkadaşlar şimdi ben annemin telefonunu aldım. Turay annem telefonu yeni aldım arkadaşlar. O yüzden videolar bundan sonra 2 sene falan sürmeyeceğini düşünüyorum. Arada 2-3 ay sürecek diye düşünüyorum. O yüzden yeni telefonda bence çok güzel videolar çekebilirim. Böyle saçımı açtım. Topuzum kötüydü. Şöyle. <laughs> Neyse. Arkadaşlar ben <clears throat> aslında normalde oyun çok çekemeyeceğimi düşünüyorum. Tura büyüyünce çekebilirim diye düşünüyorum. O yüzden şimdilik vloglar çekebilirim. Mesela tatil vlogu çekebilirim. Kuzenlerimle çekebilirim. Bu arada size bir tane YouTube <laughs> şeyi sunacağım. Ben YouTube kanalı açtım. Sonra kuzenim de benden örnek alarak bir tane YouTube kanalı açtı. Onun 2-3 videosu ya da bir videosu var belki. Bir videosu var. Onun da kanalına bakarsınız. Benim kuzenim Yavuz Akgül diye ismi var. Ama <laughs> onun Yavuz Akgül diye şeyi var, ismi var ama ismini değiştirdim. Bu arada ben büyüyünce kendime yeni bir yani telefonum falan olunca yeni bir Ne yapsam? <laughs> Video açacağım. Yani kanal açacağım. Video. Neyse, kanal açacağım. Buramda ufuk, ufuk ne ya? Uçuk çıktı. Bir burnumun şurasında çıkmıştı. Bir bakın çenemde izi var hatta. Burada çıktı. Şimdi dudağımda çıktı. Niye acaba? Değil mi? Şimdi arkadaşlar ben ilerleyen zamanlarda hangi videolar çekeceğim? Ben ilerleyen zamanlarda vlog olabilir, tatil olabilir, kuzenlerimle şey olabilir. Belki kışkırtma da gelebilir. Bunu bilin. <laughs> Kuzenlerime de aileme falan, babama, anneme. Babama yapamam. <laughs> Çünkü onu zaten arada sırada görüyorum arkadaşlar. Sabah ama Ramazan'da iyi görüyorum. Bu arada Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar. Oruç tutuyoruz. Tutmaya da devam ediyoruz. <laughs> Ben niyeyse bir gün tekne orucu tuttum. Ben de dalga geçtiler. Ben de bir gün tekne orucu tutayım. Tokna ya. <laughs> Aldım konuyu. Dilim birbirine girdi. Kaç tane dilim var ki neyse. İşte bana dalga geçtiler. Dediler ki ben de bir gün tekne orucu tutayım. Aa ben bugün tekne orucu tutuyorum. Aa ben böyle yapıyorum. Aa ben şöyle yapıyorum. İşte dalgalar böyle geçer. Arkadaşlar saat tam olarak kaç şu an bilmiyorum. Bilemiyorum. O yüzden konuşamıyorum da. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir de bu arada sırada atacağım için videolar. Ama büyüyünce 3 gün 4 gün ay hemen büyümek istiyorum. <laughs> Telefonum olmasın. Ben dedem bir söz verdi, dedi ki bak Ramazan, aha Ramazan da geldi. İskender nasıl yiyeceğiz dedi. Ben bir kere İskender istedim. Tamam dedi. Ramazan geldi arkadaşlar diyorum dedi hadi. Bak dedi bana ne zamandan beri diyorsun hadi dedi. Tamam bak. Tamam kızım böyle kızım şöyle kızım böyle kızım. Yeter. Bana İskender'i ısmarlayacaksın dedim. Ben kaç gündür İskender istiyorum da yapmadı. <laughs> Neyse. Bu arada var ya buraya Starbucks açılmış. Bubble tea. Böyle bir bak arkadaşım bana söyledi, ben Yimpaş'ı arıyorum. Nova'da demediler. Ben Yimpaş'ın dışını aradım, içini aradım, her yerine baktım. Yok Starbucks. Gittim sordum. Starbucks yok dedim. Ondan sonra dediler ki kanka nereye baktın sen dedi. Ben dedim Yimpaş. Yimpaş'a baktım ben dedim. Ha Yimpaş dediniz bana dedim. İçine baktım, dışına baktım, kenarlarına baktım, nerelerine bakmayayım başka dedim. Ondan sonra dedi tanem Nova'da da o Yimpaş'ta değil ki.
Ben o an patladığı şey, o an dedim dur ben anneme söyleyeyim bugün gidelim. Ama Ramazan'dayız hala. Benim sinirler tepeme çıktı. Ben orucum. Aklıma geldikçe canım istiyor. Bakar mısın saçıma? Bakar mısınız saçıma? O kadar şey ki. Daha dün toplamıştım aslında. Dün aslında ben bir konuşma yapacaktım. Dün konuşma yapacaktım. Hazırlanmıştım falan. Dün de şaka günüydü. 23 Nisan'da da video gelir ha. 23 Nisan'da video atacağım. Şey bu arada keşke o an YouTube kanalım vardı benim ya. Öbür geçen seneki şeyde 23 Nisan'da ben vardı. <laughs> 3 sene önce açmışım senin kanalı, sen ne diyorsun? Vardı. 23 Nisan'da biz bir yarışma yaptık arkadaşlar. Okulda. Okulda bir turnuva vardı bizim okulda. Ondan sonra işte bu turnuvada <clears throat> şey yap. Biz halat çekme yarışına katıldım ben arkadaşlarla. İşte video falan çektik. Video falan çekmişler aslında benimki falan. Benim de videomu falan çekmişler. Arkadaşlar niye ben YouTube'a atmadım? Niye? Neyse bu 23 Nisan'da video geliyor. İnşallah yine turnuva yaparlar arkadaşlar. Ben de o an video atarım. Ha. Ay ilk videom olacak. Çok mutluyum ya. Burada ben ismimi değiştirmeyi de düşünüyorum. Çünkü bu kanalda Turan çok olmayacağını düşünerek kanalımın ismini değiştirmek istiyorum. Ya da kanalı kapatacağım. Bu attığım tamamen yani o kanala attığım videoların aynısını, tıpatıp aynısını o kanala yükleyeceğim. Farkındaysanız ben orada çok ama çok küçüğüm. Bir dakika. Hangisi lan kamera? <laughs> Bu mu? Bu mu? Bu mu? Aa, bunlar değil. Tamam ben de iyi ki yukarıya bakıyormuşum. <laughs> Bunlar yok, kamera burada. Bunlar ne işe yarıyor? Bak bu kamera. Bir dakika. Bu da mı kamera? Abi ben niye videoda bunu kontrol ediyorum? Neyse. Baya yani kaç bak gün yapıyorum. Niye sene yapmıyorum? Niye ben sene yapıyorum ya? Neyse telefonum olunca zaten kanal açacağım. Arkadaşlar o zaman ne yapalım biliyor musunuz? Ben son olarak bir şey diyeyim ve videoyu kapatalım. Çünkü bir de benim arkadaşlar Roblox hesabım var. Vereyim mi? Daha benim var ya.
Ya ben arkadaşlar kuzeninizden Robux istediğinizde veriyorlar mı size? Ha? Bana vermiyorlar. Niye? Zaten bir iki kuzenim Roblox oynamayan. Sadece bir kuzenim Roblox oynuyor. Onun var ya babası, yani kuzenim Yavuz Akgül. Babası Robux almış. 180 Robux, 80 Robux. Bir sürü Robux almış. Ya bir tane 15 ya da 5 Robux, 1 Robux istiyorum. Vermiyor abi. Vermekten üşeniyor abi. Vallahi yok yapmıyor ya. Abi bir tane bir bile Robux'um olsa ne olur. 80 Robux 22 TL. Niye almıyorsunuz oğlum? Niye almıyorsunuz bana ya? <laughs> Niye ya? O kadar sinirlerim bozuk ki. Neyse. Pazartesi günü 23 Nisan galiba değil mi? Pazartesi güne denk geliyor. Abi bu çok kötü gözüküyor lan. <laughs> Acıyor. Neyse. O zaman video sonuna geçelim mi? Geçelim. Ben shorts yani S H H H H S yazıyor ya. Ben onun adını söylemiyorum. Shorts mu ne bunun adı? Ne bunun adı? Bir dakika yazayım. Yazılışını siz anlarsınız. Bu arada o da vlog da gelecek. Haberiniz olsun. O da belki yarın gelir. Yok yarın gelemez çünkü yarın pazartesi. Bismillah. O zaman ne zaman gelir, ne zaman gelir, ne zaman gelir? Ne zaman gelir? Ne zaman gelir? Cumartesi ya da pazar günü gelir, evet. Oğlum okullar ne ara bitti ya? Ne ara geçti? Neyse videonun sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi sizi seviyorum. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.